Arkadaşlar selamünaleyküm. Benim bu danam kör doğuştan böyle. Gel bakayım, gel gel. Nasıl alıştırmışsınız? Dön bakayım şöyle. Ana bak 3 boynuzlu olacak demiştim İsmail. Bu 3 tane boynuzu var bunun. 4 ya tamam, bir tarafında 3 tane var işte. Küçükken de ellemiştim arkadaşlar. 3 boynuzu var. Arkadaşlar bu küçükken elimizle içiriyoruz zaten hep şeyi de bunu nasıl besledik? İlk başta göremediği için ot mot yemiyordu. Ondan sonra elimizle ağzına vere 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 alıştırdık. Kör halk arasında şey daha iyi etleniyor diye biliyor. Çünkü yem seçemiyor. Hepsi geliyor. Önüne ne gelirse kokluya kokluya yiyor. Ondan dolayı daha iyi etli oluyor. Şu anda durumu yani bizim normal mala göre iyi. Böyle işte arkadaşlar. Doğuştan böyle doğdu. Biz de bunu böyle besledik işte. Bu da diğer küçüğümüz. Gel gel. Acıktın mı? Hı? 3 tane boynuz var arkadaşlar. Böyle daha önce ben hayatımda hiç görmedim böyle bir şey. Küçükken ellediydim şöyle bir severken. Alıştırırken baktım 3 tane. Büyüyünce ne olacak diye bekliyordum. 3'ü de büyümüş. 3 tane. Gördün mü daha önce 3 tane boynuz İsmail? Artık mutasyona mı uğradı? Şeye mi uğradı? Şeylerden mi? Bunlar da bizim İsmail'in güvercinleri. Güzel güvercini varsa kangal yavrusuna takas ederim. Bak bu kangal yavrusu olmuyor. Millet 30 bin dolara iç satıyor. Gel gel.
Tamam, hadi samanları koy.
Tamam.